Gençler başarılar. A B C üçgeninde açı verilerine göre bilinmeyen x açısını bulmaya çalışacağız. Yazabileceğimiz açıları dağılımını kurmaya çalışalım, yazmaya çalışalım. Normal açı dağılımından otuz ve yirmi dördün toplamından şuraya elli dördü herkes yazabilir. Burası elli dört derecedir. Peki burada elli dörtleri görerek artık şurada A B ile A K'nın eşit olduğunu gördük. Bunları renklendireceğim. Bir ikizkenar üçgen elde ettik. Peki taban açıları elli dört, elli dört olan ikizkenar üçgende tepe açısı ne olacaktır? elli dört, iki elli dört, yüz sekiz, geriye e, yetmiş iki kalır. yetmiş ikinin içinde e, dört tane on sekiz var. E, bir tanesi burada olduğuna göre o zaman üç tane on sekiz buraya da ne düşecektir? elli dört düşecektir. Şurası da yine dış bölgeyi yazmaya çalışıyorum. elli dört dereceymiş. Burası da elli dört derece. Peki şimdi çizimlerimize şöyle devam edebiliriz. Burada tabanda B'de toplamda seksen dört var. elli dördü şimdi şöyle parçalayabilirim ben. Ee, taban açıları seksen dört olacak şekilde buradan A'dan bir kesen çiziyorum. Oraya T ismini vereyim. A T kesenini çizerken elli dördün içerisinden işte taban açıları seksen dört olacak şekilde bir planlama yaptım. Taban açıların seksen dört olması demek doksana var ve altı ister iki altı on iki yapar. Demek ki şuradaki tepe açısı on iki derece olacaktır. elli dördün on ikisini kullanan bir öğrenci dörtten iki iki, beşten bir dört kırk iki olmuştur. Bakınız bu defada kırk iki ve on sekizin toplamı bir özelliği vermiştir. Devam o ki artık eş kenarları renklendirecek olursam soru bitmiştir artık. Biz e, A B ile A K'nın eşit olduğunu gördük açı dağılımından. Sonra kendimiz e, tepe açısı on iki derece olan bir e, ikizkenar üçgen çizdik. Peki burada e, tepe açısı kırk iki ve on sekizin toplamı altmış olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgen olacağından dolayı K'yı T'ye birleştirerek burada artık yeni bir eşkenar üçgen kurmuş görmüş oluruz. Burada normal açı dağılımına e, devam edecek olursak şurada elli dördü altmışa altı tamamlar. Köşesi T olan üçgenlerde işte komşu açılardan sekiz, altı, on dört, yüz kırk dört, burası otuz altı derece gelecektir. Peki şimdi de şu üçgende çalışalım. Boyadığım üçgende çalışalım. Yani A T L üçgende çalışalım. Burada altmış, otuz altı, doksan altı var. doksan altı, iki de burada var doksan sekiz, kırk daha yüz otuz sekiz gelir. Demek ki yüz otuz sekiz, yüz otuz sekizi yüz seksene kırk iki tamamlar. Demek ki burası da kırk iki derece olacaktır. Buraya kırk ikiyi yazan bir öğrenci artık tekrar yeni bir ikizkenar üçgen kurmuş görmüş olur. Yani A T L üçgeninde biz ikizkenar üçgen olarak taban açıları kırk iki olan ikizkenar üçgen olarak kurmuş ve görmüş oluyoruz. Peki buraya kırk ikileri yazan öğrenci bu, bu defada e, kalite üçgenini yani K L T üçgenini tepe açısı otuz altı derece olan tabanların da yetmiş iki olması gereken bir ikizkenar üçgen olarak görmüş kurmuş olur.
Peki kırk iki ve x'in toplamı artık işte kırk iki ile x'in toplamı yetmiş iki vereceğinden dolayı şuradaki x'i düzelteyim. kırk iki ve x'in toplamı yetmiş iki olacağından dolayı artık x açısını otuz derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Basit ve sığ bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir.